Hayalim vardı, bir hayalim. O hayali böyle gün gün, ay ay, yıl yıl böyle gerçekleştirdik.
Merhaba, ben Kaan Tektürk, 12 yaşındayım. Size Vestel Müşteri Hizmetleri ile yaşadığım muhteşem bir anıyı paylaşmak istiyorum. Televizyonda reklamını gördüm bu televizyonun. Ardından babama söyledim. Babam da
Direkt tamam dedik, biz bu televizyonu alıyoruz, siparişini veriyoruz dedik ve televizyonu aldık.
babam işte Tarkan amcaya mail attığında ve bir saat sonra geri dönüldüğünde ümitlendim. Hatta çok mutlu oldum televizyonun geleceğini duyunca. Kutusunu açtığımızda içinden <laughs> imzalı forma çıktı Beşiktaş'ta bütün futbolculara. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim.
Evet, çok şaşırdım. Forma için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Yani aradan belki biz 12'de 10'da attıysak 12'de ya da 2'de mailin cevabı gelmiş. Yani bizim hiç alışık olmadığımız, hakikaten bizi şaşırtan bir durum meydana geldi. Ve Tarkan Bey sağ olsun bizim o sorunumuzla ilgilendi. Televizyonu bize buldurdu. Arkadaşlarıyla evimize kadar yolladı. Televizyon aynı gün aynı saatte kuruldu ve benim oğlum o maçı beraber izledik ve Beşiktaş o maçı kazandı. Tarkan Bey'in nezdinde Kaan ve ben bütün Vestel Müşteri Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nde çalışanlarına bize gösterdikleri bu yakın alakadan dolayı teşekkür ediyoruz.
Bizim daha çok şeyler yapmamız lazım.